Son iki buçuk yıldan beri gerçek anlamda bir uyumsuzluk var. Kusursuz bir dengesizlik sürecinin iki yılını geride bıraktık. Tahmin ediyorum üçüncü yılını yaşıyoruz. Ben iki bin yirmi dörtte de aynı akışın devam edeceği kanaatini taşıyorum. Bu endişe bende var. Özellikle Türkiye'nin bir numaralı problemi güven ve sistem problemi. Yani şu anda Türkiye'de güven olayı sıfır. Gerek vatandaşın, gerek yabancı yatırımcının, gerekse hükümetin kendi arasındaki ilişkilerde maalesef güven çok zayıf. Yurt dışındaki yatırımcı Türkiye'yi tercih etme noktasında son derece kısır. Bunun temel nedenlerinden birisi hukuk ve adalet noktasında Türkiye'nin dünyadan kopuk olması. Siz adalet ve hukuk konusunda, insan hakları konusunda uluslararası normlara uygun bir projeyi ortaya koyup üretemezseniz hiçbir yabancı yatırımcı Türkiye'yi tercih etmez. Vietnam'ın gayri safi yurt içi hasılası Türkiye'nin üçte biri. Şu anda altmış milyar dolar yıllık yatırım alıyor. Biz bir milyar dolar alamıyoruz. Kamu bütçe açıklarını özellikle tasarruf yaparak değil de vergilerle ve zamlarla kapatmayı arzu ediyor. Bu son derece yanlış bir sistemdir. Bunu eğer değiştirmezlerse gerçek anlamda bedelini millet çok ağır öder. Tek olay para alabilecekleri nokta vatandaş. Kur korumalıda parası olanlardan, borsada parası olanlardan bir kuruş vergi alınmıyor. Çok ilginçtir. Kur korumalı mevduata iki bin yirmi iki yılında ödenen faiz oranı toplam yüz seksen üç milyar dolar. İçinde bulunduğumuz yıl Haziran'da yalnız ödedikleri para miktarı faiz olarak iki yüz milyar liraya yakın. Biz bütün gelirimizi rantçılara, yani tefecilere, yani kur korumalı ve benzeri yerdeki parası olan insanlara akıtıyoruz, aktarıyoruz. Böyle bir ülkede doğal olarak eşitlik de olmaz, uyum da olmaz, huzur da olmaz. Büyük bir huzursuzluk olur. Yani biz zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapan bir şablon ortaya koyduk. Yine çok garip bir trend yaşıyoruz. Temmuz'da aslında Cumhuriyet tarihinin en yüksek biz enflasyonunu görmeliyiz. Çünkü içinde yaşadığımız konjektür, ambiyans, atmosfer bunu ihtiva ediyor. Bir çiğ süte geçen hafta yüzde otuz beş zam geldi. Ondan bir hafta önce çaya yüzde kırk beş geldi. Akaryakıta son iki ayda yüzde yetmiş üç fiyat artışı geldi. Şimdi siz böyle bir konjektürde hiçbir biçim ve şekilde Türkiye'de enflasyonu düşük gösteremezsiniz. TÜİK'e baktığımızda çok garip bir biçimde her şey yukarı doğru giderken fiyatları ters çeviriyor. Ben en büyük düşüşün geride kaldığına inanıyorum. İçinde bulunduğumuz aydan itibaren olağanüstü yüksek bir enflasyon Türkiye'de bekliyorum. Enflasyon oluşturan temel bacaklardan birisi asgari ücrete yapılan zam. Bu çok garip olacak belki. Yani onu alan insan geçiniyor mu, geçinemiyor mu? Asgari ücrete yapılan zam artı iki yüz liralar karşılıksız basılan paralar artı maliye politikasının yanlış uygulanması ve buna mukabilde bunun vergiyle ve zamla giderilmesine çalışılması. Direkt olarak vergi ve zamlar zaten enflasyonu yukarıya doğru taşır.
Kamu bir kere her şeyden önce devletle beraber kendisine çeki düzen verip tasarruf yapmayı becerebilmeli. Sayın Bakan'ın bir açıklaması oldu dün. Dedi ki tasarrufla ilgili genelge çıkartıyorum. Ben inceledim geriye dönük. on dokuz tane bugüne kadar AK Parti iktidarı döneminde Türkiye'de genelge çıkmış tasarrufa yönelik ama hiçbiri bugüne kadar uygulanamamış. Benim çok garibime gitti. Burada çok dramatik bir durum var. Yani burada insanlar, yani söylemeye imtina ediyorum ama sanki oyalanıyor gibi, yani vakit geçiriliyor gibi. Bu çok sıkıntılı bir şey. Bir diğer açıdan da Sayın Bakan'ın ve Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın bugüne kadar ben net projelerini ortaya koyduklarını maalesef göremedim. Yani böyle bir proje yok, plan yok. Ne yapacakları konusunda hiçbir şey bilmiyoruz. Yurt dışından para istiyoruz. Bir tek Araplara dönebiliyoruz yönümüzü. Arapların parası da Londra'dan geliyor. Yani Londra merkez kontrollü bir para. Bu da çok kolay Türkiye'ye gelecek gibi değil. Bir de neye mukabil bu para gelecek? Bir diğer taraftan bakıyorum yara o kadar büyük ki turizmde gerçekten ben bu sene otuz milyar dolarlık bir gelir bekliyordum. Fakat şu andaki turizm akışına baktığımda Türkiye'nin çok pahalı olduğunu fark ettik. Yani diğer ülkelerle Avrupa'nın mukayese ettiğinizde Türkiye'deki enflasyon ve fiyat artışı doğal olarak işçilik dahil tatil beldelerindeki yatak kapasitesi ne olursa olsun ki bir milyon yedi yüz yetmiş iki bin yatağımız var Türkiye'de. E, doluluk oranı tahmin ediyorum bayram gibi olmayacak. Geriye dönük gelecek. Yani kaybedeceğiz. Biz turizmde istediğimiz rakamı elde etmeyeceğiz. Dolayısıyla oradan da bir giderimiz olacak. En büyük tehlike bana göre de Eylül ve Ekim ayında ödeme sıkıntısına düşebiliriz. Kısa vadeli borcumuz iki yüz yedi milyar dolar. Bugünkü konjektürde bunun altından kalkabilmek öyle çok kolay, basit bir şey değil. Benim en büyük endişem e, Türkiye'nin borçlarını ödeyemeyecek noktaya gelebilmesi. Bir diğer sıkıntı da kur korumalıdaki yaklaşık yüz elli milyar doların bugünkü şartlarda hazine tam takır. Eksi yetmiş küsurdan eksi elliye geldik şu anda swap hariç. E, bu şartlarda Türkiye'nin bu borcu ödeyebilme şansı yok. Yani Merkez Bankası sıfır. Eksi değil, rezerv olarak swap hariç. Ve işin en dramatik garip tarafı da şu: Merkez Bankası kendisine emanet edilen, bankaların emanet ettiği, vatandaşların emanet ettiği parayı kendi parası gibi kullandı bugüne kadar. Bu son derece yanlış bir şey. Bu size emanet bırakılan para. Dolayısıyla bunu kenarda tutup kendi paranızla işlem yapmanız lazım. Merkez Bankası bunu da yapmadı. Dolayısıyla biz bunların bedelini ödüyoruz. Sonuç nereye varır? Sonuç çok uygun bir noktaya gitmeyecek. Güven noktasındaki en büyük işaret de ben size şöyle vereyim. Yaptığım işten dolayı biliyorum. dokuz yaşında çocuk geliyor bize. sekiz on yaşında çocuk diyor ki on dolarınız var mı diyor. Yani on yaşında dokuz yaşında bir çocuk, kimse onu öğütlemediği halde Türkiye'de on dolarlık parayı Türk parası olarak cebinde tutmak istemiyor. Şimdi buraya baktığımızda Türkiye'nin nerede olduğunu çok net görebilirsiniz. Hiçbir şey konuşmaya gerek yok.